Merhaba sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz. Bugün su falı bakacağım sizler için. Su falı bekleyen sevgili dostlarım, sizin için niyetimi aldım Kasım ayına ve hemen başlamak istiyorum. Evet sevgili İkizler Burcu, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır diyorum ve en güzel dileklerimle başlamak istiyorum yorumlarımı arkadaşlar. Sizler de niyetinizi, dileğinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili ikizler. Evet şimdi. Evet. Arkadaşlar şöyle üzerlik otu tütsülemek istiyorum. Şu anda beni izleyen sevgili dostlarımın niyetine, üzerinizde herhangi bir şekilde negatif bir enerji varsa dostlarım, evet, bir nazar etkisi varsa, bütün bu negatifliklerin dağılması, sizden uzaklaşmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Sizler de alın kabul edin lütfen. Şimdi dostlarım, şu anda bütün kem gözleri arkadaşlar gitsin bu. Evet, hepsi dağılsın gitsin hayatınızdan diyorum. Alın kabul edin lütfen. Ben de niyetimi bu şekilde aldım. Sevgili ikizler. Evet, şöyle biraz da defne yaprağı yakıyorum arkadaşlar. Şu anda böyle bu enerjiyi hissediyor olduğunuzu düşünüyorum. Şu an biraz böyle o ferahlamayı hissediyorsunuz sevgili dostlarım. Üzerinizden giden o nazar etkileri, kötü etkiler, negatiflikler, onun rahatlığını, ferahlığını hissedeceksiniz. Birazdan daha da fazla hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi sevgili ikizler burcum, hemen başlayalım açılımımıza da. Evet arkadaşlar, böyle sorular sormak istiyorsunuz birisine çok fazla. Bilmek istediğiniz şeyler var. Sizi şüpheye düşüren şeylerdir. Veya aklınızda soru işaretleri oluşturan bir durum var. Neden sormuyorsunuz? Belki bu zamana kadar işte ben bu konuları açarsam acaba kendim için kötü bir şey mi yapmış olurum? Karşı tarafı uzaklaştırır mıyım? Bir sıkıntı mı olur, sıkıntı mı oluşur derken bu zamana kadar gelmişsiniz. Ama artık dostlarım sorularınızı sorma zamanı. Kasım ayında bunları cevaplandıracaksınız. Daha doğrusu cevaplarınızı alacaksınız inşallah. Daha da ferahlayacaksınız. Bakın bir şey var. Belki aylardır, belki haftalardır, belki günlerdir. İçinizi kemiren sorular var. Bunları soracaksınız. Şimdi Karşınızda muhatabınızın aslında bu soruları beklediğini de görüyorum. Yavaş yavaş bir şeyler böyle açığa çıkıp konuşulacaktır. Konuşuldukça da her şey çözülecektir. Ben çözümlendiğini görüyorum. Yani herhangi bir şekilde çıkmaza giren yollar görmedim. Evet, çözümlüyorsunuz problemlerinizi. Şimdi dostlarım, ne yapsam, nereye gitsem, şöyle aklımda olan bir sıkıntı var. Bir türlü geçmiyor. Bunun için işte her şeyi yapıyorum. İşime gücüme odaklanıyorum, yoksa işte başka şeylere odaklanıyorum, başka şeylere odaklanıyorum ama bir türlü bu aklımdaki sıkıntıyı ya da bu kalbimdeki sıkıntıyı atamıyorum diyorsunuz İkizler Burcu olarak. Biraz enerjinizi düşürüyor bu durum. Şimdi <coughs> dostlarım, bu sıkıntının giderilmesi için aslında adımlarınızı kolayca atabilirsiniz. Kasım ayında gerekli koşullar oluşacaktır. Şöyle söyleyeyim. İşinizle alakalı çıkmazlarınız olabilir. İşinizle alakalı çıkmazlarınızı çözümlemek isteyeceksiniz. Belki de iş değişimlerine gideceksiniz. Veya evdesiniz, evde ilgili, aileyle ilgili bazı problemler var. Biraz böyle gönül koydunuz, sessiz kaldıysanız bununla ilgili konuşacaksınız. Söyleyecekleriniz var ve duyacaklarınız var dostlarım. Bunlar gündeminiz olacak Kasım ayı içerisinde. İlişkinizle alakalı bir sıkıntı sürekli olarak içinizde bütün hayatınızı etkiliyorsa eğer, çok da net kararlar alabilirsiniz Kasım ayı içerisinde. Bana ne kadar faydalı ya da ne kadar zararlı noktasında da düşünebilirsiniz. Hiçbir şey belli olmaz. Şu an biraz da böyle ani kararlar alma süreciniz gibi görünüyor Kasım ayı. Şöyle söyleyeyim, hayatınızda aslında belli bir dengenin sağlanması için böyle bir tutum içerisinde olacağınızı görüyorum. İlişkinizle ilgili veya iş hayatınızla ilgili veya aile yaşantınızla ilgili ani alacağınız kararlar olacağını görüyorum. Bu size ne getirecek dostlarım? Aslında sonrasında dengeyi getirecek. Hani çok da zaten böyle kötü bir şey de görmüyorum. Herhangi bir böyle sıkıntı da görmüyorum sonrasında. Şimdi sağlığınızla ilgili odaklanmıyorsunuz. Kendinizi çok ihmal ediyorsunuz. İkizler Burcu olarak eskisi gibi kendinize odaklanmadığınızı görüyorum. Kasım'da bunu fark edip biraz daha kendinize odaklanmak isteyebilirsiniz. Nazar mı aldım, göz mü değdi gibi bir düşünceniz olabilir. İşte bir ağırlık hissediyorum, bir türlü bir şeyler yolunda gitmiyor ki açılımımızın başında da Üzerinizdeki nazar için, <clears throat> ağırlık için bir uygulama yaptık arkadaşlar. Bunun zaten faydasını hissetmeye başladınız şu andan itibaren. Böyle üzerimde bir nazar mı var, bir kem göz mü var, bir göz mü var, niye böyle bir türlü elim ayağım hiçbir şeye kalkmıyor diyen ikizler burcum. Dediğim gibi bu dönem ani her şeyle ilgili adımlar yapacaksınız zaten. Geçecek, yani bu süreçleriniz artık son bulacak diyebilirim. Söylediklerinizle de iz bırakacaksınız. Telefon görüşmesi veya yakın yüz yüze iletişimler söz konusu. Önemsediğiniz kişi ile söyleyeceklerinizden çok etkilenecek. Onda iz bırakacaksınız. Belki o an düşünmese bile sonradan her şeyi çok fazla ayrıntısıyla düşünecek ve ona göre size dönüşler yapacak. Dönüşlerin olumlu olacağını görüyorum. Bu ara söylemleriniz, konuştuklarınız çok çok önemli ve size geri dönüşler olacak sevgili dostlarım bununla alakalı. Bu sadece <clears throat> yani özel bir ilişki olarak düşünmeyin. Bir iş görüşmesi de yapabilirsiniz. Onda da yine aynı şekilde dostlarım etkili bir konuşma yapacaksınız ve geri dönüş alacaksınız Kasım ayı içerisinde yaptığınız konuşmalardan. F harfli birisinden haber bekliyorsanız eğer, isminde soy isminde F olan birisinden bu haberiniz gelecek. Bu haberinizden sonra bir dileğiniz olacak. Bu kişiyle bağlantılı da olabilir. Dileğiniz, niyetiniz bu haberle bağlantılı da olabilir. Bayağı sevinçlisiniz. Bayağı mutlusunuz bununla ilgili. Hatta göz aydınlıklarınız var. Şaşıran birileri var hayatınızda olan gelişmelerden. Yani biraz böyle gözler üzerinizde sevgili ikizler. Aslında bu çoğunlukla böyle zaten. Genellikle hayatınızda bu şekilde ilerliyor. Hep gözler bir üzerinizde oluyor. Bunu hissediyorsunuz. Yaptıklarınızla ilgili mutlaka böyle imrenenler de oluyor. Kıskançlık yapanlar da oluyor. Ama ben sizin bu ara başarılarınız, yapacaklarınızla yine göze çarpacağınızı görüyorum. Hayırlı ve güzel gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Kasım ayı gayet güzel göründü. Ortaklıklar, ortak yapılacak işler, dostluklar, arkadaşlıklar, bu konularla ilgili gündemler oluşacak. Bir de özellikle dostluklarınız, arkadaşlıklarınız, çok yakın bulduğunuz insanlarla ilgili bir takım sorunlar olabilir. Onlara yardımcı olacaksınız. Onları destekleyeceksiniz. En önemli gündemleriniz yine Kasım ayı içerisinde bunlar olacak gibi görünüyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarıma teşekkürler. Evet, Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Dostlarım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.